Merhaba arkadaşlar, yeni bir soru çözüm videosuyla tekrar birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. 300 kilopascal basınçla 5 kilogram doymuş su buharı sabit basınçta 200 santigrat derece sıcaklığa ısıtılmaktadır. Hal değişimi sırasında buhar tarafından yapılan işi hesaplayın. Şimdi burada arkadaşlar sabit basınçta dediği için bu sistemin bir piston silindir düzeneği olduğunu anlıyoruz. Burada hal değişimi sırasında buhar tarafından yapılan işi hesaplamamız istenmiş. Bu işin ise sınır işi olduğunu anlıyoruz. Sınır işini biz W sınır eşittir integral 1'den 2'ye P çarpı dV formülüyle hesaplıyorduk. Burada P basıncı sabit olduğu için integralin dışına alabiliriz. Dolayısıyla bu integral işleminin sonucundan P çarpı V2 eksi V1 formülü elde ediliyor. Burada basınç 300 kilopascal soruda bize verilmiş. Dolayısıyla ilk ve son duruma ait hacim bilgilerine ihtiyacımız var. Bunu da arkadaşlar bizim tablolardan okumamız gerekiyor. Tabi burada hacim yaygın bir özellik olduğu için tablolarda mevcut değil. Biliyorsunuz tablolarda sadece akışkanların yoğun özellikleri mevcut. Dolayısıyla biz tablodan ancak özgül hacim değerine bakabiliriz. Bu formülü de bu şekilde yazabiliriz. P çarpı M çarpı özgül hacim 2 eksi özgül hacim 1 şeklinde yazabiliriz. Şimdi burada ilk ve son duruma ait özgül hacim değerlerine tablodan bakabiliriz. İlk durumda akışkanımızın basıncı P1 eşittir 300 kilopascal ve bize doymuş su buharı olduğu bilgisi verilmiş. Yani akışkanımızın fazı da doymuş buhar. Yani 300 kilopascal değeri için tablodan biz VG değerine bakacağız. İlk durumda V1 değerimiz, yani ilk durumdaki özgül hacim değerimiz 300 kilopascal'da 0.60582 metreküp bölü kilogram olarak okunuyor. Şimdi ikinci durumdaki özgül hacmimize bakalım. Basınç değişmiyor. Yine basıncımız 300 kilopascal. P2 eşittir 300 kilopascal ve burada ikinci durumda akışkan sıcaklığının 200 santigrat derece olduğu bilgisi verilmiş. T2 eşittir 200 santigrat derece. Bu iki değeri kullanarak akışkanın özgül hacim değerine tablodan baktığımızda V2 eşittir 0.71643 metreküp bölü kilogram olduğunu görüyoruz. Şimdi artık sınır işini hesaplayabiliriz. Çünkü bütün değerleri biliyoruz. W sınır eşittir. Basıncımız 300 kilopascal'dı. 300 çarpı kütle 5 kilogram. İkinci durumda özgül hacim değerimiz 0.71643 ve ilk durumda 0.60582 metreküp bölü kilogram. Bu işlemin sonucunda arkadaşlar sınır işini W sınır eşittir 165.9 kilojül olarak hesaplıyoruz. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim.
Sürtünmesiz bir piston silindir düzeneğinde başlangıçta doymuş sıvı halinde 200 litre soğutucu akışkan 134A bulunmaktadır. Piston serbest hareket edebilmektedir ve kütlesi soğutucu akışkan üzerinde 900 kilopascal basınç olmasını sağlayacak büyüklüktedir. Soğutucu akışkan daha sonra 70 santigrat derece sıcaklığa ısıtılmaktadır. Hal değişimi sırasında yapılan işi hesaplayın. Evet, bir önceki soruya benzer bir soru. Yine bir piston silindir düzeneği içerisinde bir hal değişimi meydana geliyor ve bu hal değişimi sonucunda yapılan sınır işini hesaplamamız istenmiş. Sınır işini biz şu şekilde hesaplıyorduk. W sınır eşittir integral 1'den 2'ye P dV. Bu da P çarpı V2 eksi V1 şeklinde çıkıyordu. Burada hacimden özgül hacme geçiş yapmak için n parantezini alırsak arkadaşlar P çarpı n parantezinde özgül hacim 2 eksi özgül hacim 1 şeklinde yazabiliyorduk bu formülü. İkinci ve ilk duruma ait özgül hacim değerlerini tablodan okumamız gerekiyor. Bunun için ilk ve ikinci duruma ait iki özellik gerekiyor. İlk durumda basıncımız 900 kilopascal ve yine ilk durumda akışkanın doymuş sıvı olduğu söyleniyor. Doymuş sıvı. Dolayısıyla biz basınç tablosundan VF değerini okursak ilk durumdaki özgül hacim değerine ulaşmış oluyoruz. Dolayısıyla buradan ilk durumda özgül hacim değerimiz V1 eşittir 0.308580 metreküp bölü kilogram olarak okunuyor. Şimdi ikinci durumdaki özgül hacim değerine bakalım. Basıncımız değişmiyor. Piston silindir düzeneği P2 eşittir 900 kilopascal ve ikinci durumda soğutucu akışkan sıcaklığının 70 santigrat derece sıcaklığa ısıtıldığı söyleniyor. Yani ikinci durumda sıcaklığımız 70 santigrat derece. Bu iki değere bağlı olarak arkadaşlar tabloya baktığımızda ikinci durumda akışkanın kızgın buhar bölgesine geçtiğini görüyoruz. Ve kızgın buhar tablosundan ikinci durumda özgül hacim değerinin 900 kilopascal 70 santigrat derece sıcaklık için 0.027413 metreküp bölü kilogram olduğunu görüyoruz. Şimdi artık sınır işini hesaplayabiliriz. Tabi öncesinde kütleyi hesaplamamız gerekiyor. Burada bize ilk durumdaki hacim bilgisi verilmiş ve ilk durumdaki özgül hacim değerini de biliyoruz. Dolayısıyla burada kütleyi şu şekilde hesaplayabiliriz. Kütle eşittir İlk durumdaki hacmin ilk durumdaki özgül hacme oranı olacaktır. İlk durumdaki hacmimiz 200 litre verilmiş. Bunu metreküpe çevirmemiz gerekiyor. Çünkü özgül hacmin birimi metreküp bölü kilogram. Bu değeri 1000'e bölersek metreküpe çevirmiş oluyoruz. Dolayısıyla 200 litre 0.2 metreküpe eşit olmaktadır. Şimdi ilk durumdaki özgül hacim değerimiz de 0.308580'di.
85 80. Buradan arkadaşlar bu işlemin sonucunda piston silindir düzeneği içerisindeki kütlenin 233.1 kilogram olduğunu hesaplıyoruz. Şimdi artık sınır işini hesaplayabiliriz. Bütün değerleri biliyoruz. W sınır eşittir. Basıncımız 900 kilopaskaldı. Kütleyi 233.1 hesapladık. 233.1 kilogram. Ve ikinci durumdaki özgül hacim değerimiz 0.0 274 13. İlk durumdaki değerimiz 0.30 85 80. Bu işlemin sonucunda arkadaşlar sınır işini W sınır eşittir 5571 kilojül olarak hesaplıyoruz. Bunu da kabaca şöyle PV diyagramı üzerinde gösterecek olursak, bu bizim doyma yerimiz. İlk durumda akışkanımız doymuş sıvı, yani şu noktada ve hal değişimi sabit basınçta gerçekleşiyor. Doymuş sıvıdan kızgın buhar bölgesine geçiyor. Yani şu noktaya 1 dersek şu noktaya da 2 diyebiliriz. Hal değişimimiz PV diyagramı üzerinde bu şekilde gösterilebilir. Şu değerde 900 kilopascal oluyor. Böylece arkadaşlar bu soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.